Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına fırtına adam gelmiş. Kasırga keserle, lay, kırmızı alarmla, çizgili çapa, yelken kanat, kurt başlıklı kız, sürünün lideri sırt süsü, kurt başlıklı kazma, kurt avcısı kaplama, fırtına adam dedik. Manik gelmiş. Kızıl say toplama aleti, kızıl say sırt süsü, usta şövalye, usta silahlarıyla, yüreklilik baltası, gece harekatçısı, gece ekipmanıyla beraber, servo, kumpas, manik dedik, hengame, derme çantayla, akım, makarena, akrep taklası, mavi gazoz, kaplama, arşa çıkar, hengame dedik. Ve buradan sonra başka bir şey yok. İçerik üretici kodumuz Ozan on altı. Kodumuzu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Neyle veda edelim? Bakayım. Ee, hengame ile veda edeceğim ben. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.